2001 ÖSS sorusu şekilde verilenlere göre ABC şu açıyla ACE yani şu açının arkadaşlar toplamı kaç derecedir diye bize sormuş. Öncelikle şeklimizi büyütelim. Evet, bu kadar büyüklük bize yeterli. Sonra şu açıortaylara A'ya A ve B'ye B dersek burada bir doğru açı var. 2A artı 2B 180 derece olacak. Dolayısıyla buradan A artı B'yi 90 derece olarak buluruz. Dolayısıyla burası 90 derece. Şurada verilen ikizkenarlık gereği tepe açısı 90 derece ise taban açılarına 45'er derece kalır. Bir üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıdır kuralını kullanacak olursak A açısıyla kimi toplarsak 45 derece yapacak. Dolayısıyla 45 eksi A gelecek. Devamında şu ikinci üçgene baktığımızda burada iki tane iç açının toplamı bir dış açı kuralı gereği A açısıyla 45'i toplarsak 45 artı A yapacak. Bizden istenilen bu açıyla bu açının toplamıydı. 45 eksi A ile 45 artı A'yı toplarsak A'lar gider. Aradığımız yanıt 90 olarak bulunur. Doğru yanıt C seçeneğidir.